Dekort ne işe yarar sorusuna iltihap ile bağlantılı hastalıkların tedavisi amacıyla kullanılan reçeteli bir ilaç olduğu yönünde cevap verilebilir. Deksametazon etken maddesiyle üretilen dekort, inflamasyon sonucu aktifleşen bağışıklık sisteminin tepkisini engellemek amacıyla kullanılır ve kullanımı sayesinde oluşabilecek hasarı engeller. Dekort nedir sorusuna iltihapla ilişkili hastalıkların tedavisi amacıyla kullanılmakta olan kortikosteroid türü bir ilaç olduğu yönünde cevap vermek mümkün olacaktır. Romatizmal hastalıklar, hormon ve bağışıklık sisteminde meydana gelen bozukluklar, kan, cilt ve göz sorunları ya da alerjik reaksiyonların tedavisinde sıklıkla dekort kullanılır. Dekort adı verilen bu ilaç çeşitli kanserlerin ve bazı bağırsak hastalıklarının tedavisinde de etkin olarak kullanılmaktadır. Dekort, kortikosteroid grubuna dahil olan bir ilaçtır. Dolayısıyla dekort kortizon mu sorusuna bu gruba dahil olan ilaçlar arasında bulunduğu yönünde cevap verilebilir. Farklı ve çeşitli hastalıkların tedavisi amacıyla kullanılmakta olan dekort, çeşitli yan etkileri bulunan bir ilaç olarak da düşünülebilir. Dekort kullananların yorumları çeşitli hastalıkların tedavisi amacıyla bu ilacı kullanmayı düşünen ya da kullanması gereken kişiler tarafından merak edilmekte ve yol gösterici olmaktadır. Özellikle alerjik hastalıkların tedavisinde kullanılmakta olan dekort, farklı miligram ve formlarda bulunmaktadır. Anafilaktik şok gibi problemler yaşayanların düzenli olarak kullandıkları bu ilaç, alerjik reaksiyonların vücudunuza yayılmasını engeller. Dekort ampul çocuğa içirilir mi sorusuna en doğru cevap uzman bir hekim tarafından verilecektir. Çeşitli hastalıkların tedavisi amacıyla kullanılmakta olan ilacın hangi yaş grubuna ne şekilde kullanılması gerektiğine ancak bir doktor tarafından karar verilebilir. Dekort yan etkileri arasında ateş, baş ağrısı, gözde ağrı, göz iltihabı ya da görme bozukluğu ve kendini hasta hissetme bulunmaktadır. Bunun yanı sıra ilacı kullanılan hastaların kas ve eklem ağrısı yaşadıkları burnun iç kısmında şişlik meydana geldiği ve uzun süreli kullanımda kilo kaybı yaşattığı da görülen yan etkiler arasındadır. Deride kaşıntı ve konjonktivite de nadiren de olsa görülen problemlerin arasında bulunmaktadır.